Allah'ım ne kadar özlemişim ya. Aslında buna dayayacaksın sirkeyi, sarımsağı, süper olur ama evliyiz işte. Aman iyi ki de evliyim be.
Afiyet olsun. Dur! Bu benim şifa çorbam değil mi ya? Ver şunu ver.
Çek şuradan, çek.
Ya benim çorbam, versene şunu.
Git. Gel, çekil. Kaşık düşmanı seni.
Sen kaşıkla benim elime şiddet mi uyguladın?
Evet, öyle yaptım. Çünkü bu çorba benim, ben içeceğim, anladın?
Hem gasp hem de şiddet. Sen şimdiden müebbetliksin.
Yavrucuğum hadi git şuradan ya. Kezban teyze ben de içeyim diye fazladan göndermiştir. Kıyamaz o bana, çok sever. Canım Kezban teyzem benim.
Peki. Bunu sen istedin o zaman.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Çık. Benim çorbam, benim çorbam. Bırak.
Bende bulaşıcı virüs var, virüs.
Çok merak ettim. Ne tür bir virüs?
Adamlık ve insanlık virüsü. Sen de durmaz. Bozar seni.
Komik mi ya bu?
Komik canım.
Kadın bu çorbayı bana yolladı. Ayağım iyileşsin diye.
Benim de kolajene ihtiyacım var. Cildim güzelleşsin istiyorum ha.
Hiç şansın yok.
Hadi git.
Bak, dur. Nurettin, bu çorbanın tuzu yok, farkında mısın?
Ha. Ya sen ne anlarsın tuzdan muzdan?
Kapı çalıyor. Sen dur, ben açarım.
Ne sen açıyorsun? Ben açarım kardeşim.
Açarım ben ya, bir dakika.
Oğlum burası benim evim hala, ben açarım kapıyı.
Burası aynı zamanda benim karımın evi oluyor. Dolayısıyla birazcık da benim evim oluyor. Ben açarım.
Hadi çekil be adam be.
Ya bir dur.
Ay özür dilerim ya. Yanlışlıkla adam dedim. Büyük hata yaptım.
Doğru. Çok büyük bir hataydı. Adam oğlu adam diyecekti.
Bak benim canımı sıkıyorsun sen ha.
Sıkar sandın mı?
Ne demek?
Hey, itiş kakışınız bitti mi acaba?
Aşkım an itibariyle bitmiştir. Buyur.
Kim gelmiş?
Kurye.
Ne?
Abi bu sana.
Ne ki bu?
Ya bilmiyorum, sana geldi.
Allah Allah. Affedersin. Alacağım. Tuzluk.
Kokma diye göndermişlerdir ama sen baştan koktun ya. İnsanların bundan <laughs> haberi yok tabii.
<laughs> Bunu gerçekten komik buluyor musun ya?
Evet, komik buluyorum.
Senden not var. Çorbaya tuz atmayı unutmuşum. Sen bol bol dökersin. Tadıyla ye.
Ya
Kezban
Kezban teyze.
Kezban teyzeme bak.
teyze.
Bak
Bak
Ya ne tatlı
hareketlere bak.
canım benim, ne
kadın ya.
Bak bak yemin
tatlı kadın
Ne?
ederim ya.
değil mi?
Ya yok böyle bir kadın yok.
Müthiş. Asil, asil.
Sil. Not devam ediyor. Ben karakola teslim olurum. Cezam neyse çekerim.
O Hayri'ye söylersiniz.
Bir dakika, ne oluyor ya? Hayri amca ne alaka ha?
Ben Kezban teyzeyi kızdırmak için Hayri amcanın hatırına şikayetimi geri aldım dedim. Kadıncağız gitmiş karakola teslim olmuş ya.
Oğlum sen ne bela bir adamsın ya. Utanmadın mı kadına yalan söylerken? Kadın senin yüzünden hapislerde çürüyecek şimdi.
Benim yüzümden mi? Kadın beni vurdu vurdu, sen farkında mısın?
Kaşınmasaydın o zaman. En başta Esma'nın sonra da herkesin başını yaktın be kardeşim.
Ben mi git teslim ol dedim?
Kadın seni insan sanmış, suçluluk duymuş, gitmiş teslim olmuş be.
Bak bak laflara bak böyle, sen ne böyle üst perdeden bana.
Bana bak, o elini hemen indiriyorsun.
Elimi indirsem ne olur?
O elini hemen
Yeter! İtişip kakışacağınıza gidip kadını kurtarsanıza ya. Sizin yüzünüzden hapse girecek. Hadi.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.